Bu anlaşmayı biz başlattık, biz bitireceğiz. Sonuçta ortak olan biziz, değil mi?
Vallahi orasını bilemem Yeşim Hanım. Devir canlı devri. Artık siz Çınar Efendi ile bir kapışmaya başlayın bakalım.
Ama bak burada ne var? Bu ne olacak o zaman? Bak bakalım sana ne aldım?
Bak şimdiden ateşlendi meydan.
Çınar'ın sana böyle bir şey vaat edebileceğini hiç zannetmiyorum hayatım. Eğer anlaşırsak bu da senin olur.
Ver ya.
Görmek ister misin peki?
Nasıl buraya mı getirdin?
Getirdim tabii. Partnerimin beni asla yarı yolda bırakmayacağına emindim çünkü.
Hani bakayım mı? Hangisi?
Şu kırmızı olan, şuradaki.
Vay babam vay. At gibi arabaymış ha.
Öyle tabii. Al bakalım. Bir cık cık yaptır. Ha.
10 numara.
Anlaşacağız, anlaşacağız seninle. Bak birkaç tane ev baktım sana, şuradan göstereceğim şimdi.
Bu yeni çıkan şeylerden değil mi?
Evet Sıtkı.
Yok gibi de ha. Hızlı mı var?
Evet Sıtkı. Şu evlere bakalım mı? İşim var benim.
Ya böyle alelacele ev mi bakılır? Ben böyle geniş geniş bakarım bunlara. Sen işin varsa bekleme hiç, git. Bunu da bana bırak.
Tamam. Sen de kalsın. Hatta senin olsun, olur mu?
Nasıl da biliyorsun gönlümü fethetmeyi. Canım ortağım benim.
Beğendiğin bir ev olursa ararsın beni. Sonra da geri kalan işlemleri falan hallederiz.
Bana verdiğin en zevkli iş bu.
Ben de şu polisleri atlatabilirsem bir an önce gideceğim.
Sen şeytanı atlatıyorsun, polis ne ki?
Görüşürüz Sıtkı. Efendim Sıtkıcığım.
Senin geldi az evvel. Ona haber vereyim dedim.
Çınar mı? Ne oldu, ne söyledi peki?
Vallahi gayet cazip bir teklif sundu bana. Ama ve lakin ben ortağımı satmadım. Hiçbir şeyden haberi yok anlayacağın.
Süpersin ya canım benim.
Orası öyle de sen süper misin? Mühim olan bu. Hani elimin tersiyle ittiğim nimetler öyle böyle değildi. Sen beni ele muhtaç etmezsen ben de senin sırrını saklarım.
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım Sıtkı?
Ben zaten böyle diyeceğini bildiğim için tamah etmedim Çınar Efendi'ye.
Başka bir şey var mı peki Sıtkıcığım?
Var. Bu senin gönderdiğin evlerin hiçbirini beğenmedim ben. Ama sörf yaparken başka bir ev ilişti gözüme.
Öyle mi?
Ama bu kiralık değil, satılık. Ama bizim aramızda lafı olmaz değil mi partner? Şimdi beni bir de kirayla ev sahibiyle uğraştırma.
Hallederiz Sıtkı, bakarız. Olur mu?
Sallamaya gerek yok, ben müsaitim. Bu şeydeki posta adresi senin değil mi? Ben şimdi oraya gönderiyorum ilanı, bakarsın.
Evet, bekliyorum.
Tamam, hadi. Ne yapıyorsun partner?
Fotoğraflar geldi ama yanlış göndermişsin herhalde.
Yo, doğru fotoğraf. Nasıl ama, şahane değil mi? Beğendin mi?
Sıtkı, gönderdiğim fotoğraflarda bir yalı var.
Herhalde. Manzara nasıl ama? İnsan orada yaşarsa şair olur çıkar şerefsizim.
Sıtkı, benimle dalga geçmiyorsun değil mi?
Bilakis gayet ciddiyim ben. Ne o, sen yalıyı bana yakıştıramadın mı?
Senin bir yalının kaç para olduğundan haberin var mı Sıtkı?
Vallahi orası beni ırgalamaz. Ama yok bana ağır gelir, ben altından kalkamam diyorsan. O zaman ikimizin de tanıdığı daha nüfuzlu arkadaşlarımız var. Anlayacağım paranın kimden çıktığı beni alakadar etmez. Sen bunu bir düşün, sonra beni ara. Ara ki yalıyı elimden kaçırmadan alımını yapabileyim. Hadi eyvallah.
Ne oldu Sıtkı Bey? Arabadan vazgeçtin, şimdi yat mı beğendin kendine?
Ama sen gönlümü kırıyorsun benim partner, böyle olmaz ki. Ben o kadar da insanlık ediyorum, önceliği sana veriyorum ama nafile desene.
Evet, dinliyorum seni.
Polis geldi, celp bıraktı. Yarın mahkeme varmış.
Anlamadım. Sen niye gidiyorsun ki? Daha doğru düzgün iyileşmedin bile. Avukatın falan yok mu? O gitsin senin yerine.
Ya istesem öyle de olurmuş da ben gideyim dedim. Toprağı özledim. Hem o da merak ediyordur beni şimdi.
Tamam, sen bilirsin. Nasıl istersen öyle yap. Benden ne istiyorsun şimdi?
Şey diyecektim sana, şu benim eve gidip bir takım elbiseyi alıp gelsen nasıl makbule geçer biliyor musun?
Oldu Sıtkı. İşim gücüm yok, sana ayak işlerinde yardım edeceğim, öyle mi? Alırım bir yerden gönderirim hastaneye.
Alemin bir akıllısı sensin değil mi?
Ne oldu? Gücünüze mi gitti?
Yo, şaşırdım. Ya beni yeni takımla görünce bırak hakimi, önce senin lavuk anlar mevzuyu. Biraz aklı varsa da canlının nereden geldiğini hemen çakar değil mi? Alo, ne oldu senden akıllısı çıkınca gücüne mi gitti?
Tamam, ben gelip alırım senden anahtarı.
Yok yok, sen boşuna zahmet etme. O kapının yanındaki su sayacının üstünde anahtar var.
Delirdin mi sen ya? İnsan evinin anahtarını öyle bir yere bırakır mı?
Ya çalınacak bir şey olmayınca içim rahattı da yalınınkini koynumda taşıyacağım.
Tamam Sıtkı. Getiririm ben sana, olur mu?
Yalnız o senin aldıklarından değil, eskilerinden getir.
Anladık Sıtkı. Hadi. Cezası. Lanet olsun size ya. Sizin yüzünüzden iki sokak öteye park etmek zorunda kaldım. Ulan cezaları.
Abi arabasını burada alır mısın? Çalışma var da yolları kazıyoruz. Tamam.
Aldın mı benim kayıntımı bey babamdan? Sus sen sus. O sustuğun dilinle lakkadanak ben gırtlağından çıkarmasını da bilirim. Yürü.
Ya benim burada ne işim var? Niye saçmalıyorum ki ben?
Seni istiyorum ben gülüm. Seni.
Sıtkı saçmalama. Bırak beni Sıtkı. Bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak.
Toprak.
Bırak. Bırak diyorum.
Şansa bak ya. Kahretsin ya. Açıl hadi. Lanet olsun. Ben şimdi. Lanet olsun. Nasıl çıkacağım ben şimdi? Nerede bu telefon? Hayır. Hayır ya. Lanet olsun.
Duymuyor galiba. Buyurun beyefendi. Ah.
Çok bekletmedim umarım.
Aa, hayır ben de şimdi geldim.
Her zamanki gibi yine bir başka parlıyorsunuz Zümrüt Hanım.
Aa, böyle söylemeyin. Beni şımartıyorsunuz.
Hayır hayır, inanın samimi duygularım.
<laughs> Peki o zaman bizi bekleyen bir İtalyan restoran var. Nefis bir spagetti ve şarap. Gidelim mi?
Harika. İtalyan yemeğine bayılırım. Hele ki deniz mahsulü spagetti harika olur.
Oo, aynı fikirdeyim. Gidiyoruz.
Lan bu adam bu evde nasıl yaşıyor bilmiyorum ki.
Nasıl kurtulacağım ben buradan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.